Evet arkadaşlar, sitede ilk defa elektrikli mobilet bisiklet kullandım. Çok iyi geldi, güzel geldi. Ama siz trafiğe çıkarsınız onunla siz. Her yere bakacaksınız, araba geliyor, gelmiyor mu? Caddelerine, yaya geçitlerine insanlara bakacaksınız, dikkat edeceksiniz. Lütfen bunları uyarılarını hazırlıyorum gençler. Her yerde elektrikli mobilet bisiklet kiralanabiliyor. Ben onu gençler, şunu ben görmüş olduğunuz gibi başka bir yerden kiraya vermiştim. Kiraladık aldım. Kiraladım ben onu. Onu denedim gençler. Tasarım güzel. Arka aydınlatması geniş. Arkadaki frene basıldığında kırmızı ışık yanıyor. Frenden çektiğinizde kırmızı ışık sönecek. Ortadaki kırmızı sönmüyor hale getiriyor. Ortadaki kırmızı ışığının kenarlarındakileri o bir tane kırmızı ışık frene basıldığında kırmızı ışık yandığını, arkadaki gelen araçlarından trafikte sürüyorlarsa arkadaki araçların görünümünü fren basıldığında arkadaki arabalarının görmesini sağlayan bir sistem, bir elektrik bir sistem yapılmış bir olan bir alettir. Tasarımını güzel yapmışlar adamlar. Elektrikli bisiklet kullandım. Hayırlı olsun bizim işimize. Bu etiketlerinden üçün birden videolarını Bahçeşehir, Esenkent, Aydın Elektrik YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Oynatma listelerinden ekleyeceğim. Oynatma listelerinden girip o videolarını Bahçeşehir Esenkent YouTube kanalımızda takip edip izleyebilirsiniz. Hiç ehliyeti yok. Araba ehliyeti sormuyorlar. Ne sormuyorlar? Motor ehliyeti sormuyorlar. Ehliyeti gerekli olmadığı zamanlarda kaza geçirmeyin. Lütfen sağını solunuza bakın. Ehliyeti olmasına ihtiyaçları gerekmi duymasınlar da ki tekrardan. Çok kişi kaza geçirmesin, çok kişi kaza yapmasınlar. Ben dikkatli kullandım, aşırı hızlı gitmedim. İzleyin, ben nasıl kullandığımı görsün takipçiler. Kendinize bakın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.